Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusufi. Bu bir açıklama videosu olacak, içerik olmayacak. Yani oyun vesaire olsun olmayacak.
If they think I'm a monster, I'll give them a monster.
Şimdi öncelikle ara vermiştik bayağı bir süre, yani TikTok'tan devam ediyorduk içeriklerimize. Hala da TikTok'tan devam ediyoruz ama TikTok'un bazı kuralları nedeniyle yani istediğimiz bazı şeyleri özgürce yapamıyoruz. O yüzden videoların bir kısmı, yani uzun olanları buradan gelecek. Yani yine güzel kendi arkadaş ortamında çektiğimiz videoları buradan sizlere yayınlayacağım. Yani TikTok adresimin de linkini açıklama kısmına bir yere bırakırım. Oradan da takip edebilirsiniz. Oraya genelde short içerikler geliyor. O şekil uzun bir süre ara vermiştik. Video işlerine olsun, yayın işlerine olsun. Zaten YouTube kanalım da pek şey değil yani abonesi falan yüksek değil. Ondan dolayı
If they think I'm a monster, I'll give them a monster.
tekrardan bir giriş yapmak istiyoruz abi. Deneyeceğiz, bakacağız, ilerleyeceğiz hep beraber. Şimdi sizlerle beraber biraz oyuna bakalım abi. Öncelikle şöyle nedir, burada bir davet gelmiş. Şöyle üyelikten elmasımı alayım. Geldi mi? Gelmedi. Saat sağda iki dakikası var, ondan dolayı. Şimdi öncelikle şu pembe elmas mağazasına değinmek istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bununla ilgili çoğu YouTuber benim de takip ettiklerimin arasından bayağı videolar falan attılar. Yok şu gelecek, böyle ifadeler falan dizmişler. Nerede abi bunlar? Yani niye izlenme adına kandırıyorsunuz milleti? Nerede abi? Hani ifade görüyoruz mu bir tane? Yani şurada bir buz deseni koymuşlar. Onu da elmasla beraber satın alabiliyorsun zaten. Bu ne mesela? Dragon. Yani Dragon desenim var mı benim bilmiyorum. Bir bakayım hemen. Nerede abi? Benim Dragon desenim var. Menzil ve hareket hızı veriyormuş. Şu ne? Hareket hızı, doldurma hızı. Bak bu güzel olabilir. Şunu sadece bir kere mi alabiliyoruz? Sadece bir kere mi alabiliyoruz? Bu ne saçmalık ya abi Allah için. Yani birkaç kere falan alabilseydik en azından bunu böyle arttırırdık, tamam mı? Yani hepsini beraber alırdık. Yani bunu yüze tamamlardım ben. Zaten yüze uğraşına silah kalıcı oluyor. Yani bunu tamamlayabilirdim ben. Ne var abi başka? Boş. Ya aslında pek bir şey harcayacak yer yok. Ondan dolayı şu desenleri almak istiyorum. Alayım, kullanmayacağım ama koleksiyon adına bulunsun abi. Neymiş bu? Tava. Deneriz abi. Geriye kalanına teçhizat falan alırım ben büyük ihtimalle. Şöyle aldım eşyalara bakayım ben bir. Nerede?
Şunu da kullanırız videoya bir gün ya. Nerede? Şöyle bir tava deseni. Benim tava desenim şöyle. O yüzden beğenmedim. Araca gelelim şöyle neymiş abi. Ya şimdi sende bu varsa sen bunu kullanır mısın? Ya da bu varsa. Bak bu da yeni geldi. Yani bu az çok iyi yani deseni olsun falan olsun efektleri falan iyi. Bu da eski. Ben Lamborghini'yi kullanıyorum. Şurada bir elmas fişimiz varmış. Şurada yine silah kutularımız var. Bunları da ilerleyen zamanda sizlerle beraber açacağız arkadaşlar. Şöyle e, silah elimden düşmüş. Alayım abi M P kırkımı. Etkinliklerde yine gördüğünüz gibi pek bir şey yok arkadaşlar. Çaklara bakacak olursak şöyle bir M beş yüz doksan desenimiz geldi. Yani şuradaki motosiklet desen, deseni güzel. Bunu beğendim bayağı. Yani yanlış değilsem M beş yüz doksan deseni oyunda fazla yok. Yani o yüzden bu bayağı tutar gibime geliyor ama kazık bir etkinlik olduğu için yine gördüğünüz gibi bir var, on var, üç var. Yani denesem bile en fazla verici yedi sekiz tane. Yani bunu almak için buradaki beş K elması eritirim ben yani. O yüzden değmiyor abi. Denemeyeceğiz onu. Duvar otomatı var şurada bir tane. Yine gereksiz diye düşünüyorum. Şunu aldım abi. Niye şunun pantolonu benim bayağı hoşuma gitti çünkü. Bayağı iyiydi bunun pantolonu. Şunu almadım. Bir de şu bir şey daha almıştım ben buradan ya. Hatırlamıyorum. Daha bir de araba desenini vermişti bana iki kere üst üste. O yüzden bunu almam bayağı kolay oldu benim. Şurada bir geliş animasyonu vardı arkadaşlar. Bende fazla geliş animasyonu olmadığı için bunu aldım ben. Geçtiğimiz günlerde Evo kasasında yine üçü bizde mevcut. Sadece Aşkı Kan yok. Aşkı Kan içinde risk almayacağım yani. Bunlar da yine bildiğiniz gibi şuraya bir bizon geliyormuş. Ben bunu ilk gördüğüm zaman Evo sandım bu arada. Ama işbirliğiyle beraber gelen bir desenmiş. Yani pek kullanmadım bir silah yani. Ben bunu alsam da ne bileyim. iki yüz elli parçacığa veriyormuş. Yine baştaki etkinlik gibi gördüğünüz gibi. Ya bilmiyorum, benim bunlara basacağımı pek sanmıyorum yani. Biz şu an melek pantolonu bekliyoruz arkadaşlar. Aralık ayı içerisinde o da gelecek. O geldiği zaman onu alacağız. O yüzden pek bir elmas harcamak istemiyorum bu aralar. Şöyle boya pasları aldım gönderdim arkadaşlara. Şu kutuda da biriktiriyorum ben. Bunları toplu açacağım zaten. Şurada bir on iki günü kalmış. Onun da vakti gelince o da bitecek arkadaşlar. Profilime gidiyorum şöyle. Ben bu geliş animasyonunu kullanıyorum. Rampage etkinliğinden kalma. Şurada da muhafız duvarlar var arkadaşlar. İşte eyle.
Yani diyeceklerim bu kadar. İçeriklerimiz bundan sonra düzenli bir şekilde atmaya çalışacağım. Sizler takip ederek bana destek olabilirsiniz. Aynı zamanda TikTok hesabımın da linkini açıklama kısmına bir yere bırakacağım. Oradan da takip ederseniz memnun kalırım. Sizlere güzel bir hizmet sunmak istiyoruz. Güzel videolar üreteceğiz. Kendimize has bir tarzımız var bizim. Onunla beraber sizlere içerik atacağız arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum herkese. Destekleriniz için çok sağ olun. Görüşmek dileğiyle.